Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Sağlıklı, mutlu, neşeli hafta sonu tatilleri diliyorum. Evet arkadaşlar, bankalara devam ediyoruz. Bu akşamki bölümde bilanço dışı işlemler ve nazım hesaplar tablosu. Şimdi öncelikle arkadaşlar nazım hesaplarda burada bilmemiz gereken türev finansal araçlar. Nedir türev finansal araçlar? İlk önce kalemlerine bakalım. Türev finansal araçların ara kalemleri riskten korunma amaçlı türev finansal araçlar, vadeli döviz alım satım işlemleri, para ve faiz swap işlemleri, para faiz menkul değer opsiyon işlemleri, futures para işlemleri, futures faiz alım satım işlemleri, diğer alım satım amaçlı işlemler. Bunların toplamı, bu kalemlerin toplamı türev finansal araçları bize veriyor. Peki nazım hesaplar tablosu ne arkadaşlar? Bunu da bilelim. Yarın bilançolarını, bankaların bilançolarını değerlendirirken efendim finansal detaylı, ayrıntılı raporlarını hazırlarken bunları izlemeyen birçok arkadaş soru soracaklar. Tabii ben o soruları cevapsız bırakacağım. Niye? Geçmiş videoları onlar izleme gereği görmedikleri için. Evet, bankalar nazım hesapları. Hocaların hocası bize bankalar ve nazım hesaplar hakkında ne anlatmış, neler tespit etmiş bir görelim.
Bilanço dışı, yani diğer bir başka farklı ifadesiyle bilanço altı işlemler. Yani hiçbir hesap bilanço dışı olamaz arkadaşlar. Ama niçin bilanço dışı veya altı işlemler ve bankalar nazım hesapları var? Bakalım ne bize öğretiyor hoca? Bilanço bir işletmenin belli bir anda, yani bu bilançonun arkadaşlar öncelikle genel tanımını vermiş. Yani bu banka diye ayrılı değil, genelde bütün işletmeler için geçerli, yani sanayi şirketleri için de geçerli, bankalar için de geçerli. Önce bilançonun ne olduğunu bize anlatmış. Bilanço bir işletmenin belli bir andaki varlıklarını, yükümlülüklerini ve öz kaynaklarını gösteren muhasebede sık yapılan tanımlama ile işletmenin anlık fotoğrafı olup hareketli bir görüntü vermez. Yani bilanço hazırlandığı tarihteki o andaki, kayıda geçtiği andaki resmi veriyor. Ondan sonraki hareketler yayınlanıncaya kadar devam ediyor işletmenin faaliyetleri, ama o hareketleri bir görüntü olarak bize vermiyor. Hazırlandığı andaki mevcut durumunu fotoğraflıyor. Analizde yapılan bir ayrım ile bilanço bir akışı değil, belli bir anda var olanı gösterir. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi birçok arkadaşlardan haklı olarak eleştiri alıyoruz. Ama muhasebenin işleyişini genelde bilmedikleri için ve bu arkadaşlar da genelde sosyal medyada çoğu işte şirket değerlendirmesi yapan arkadaşlar. Biz şirket değerlemesini o andaki mevcudiyetiyle yapıyoruz. Ne diyor? Analizde yapılan bir ayrım ile bilanço bir akışı değil. Yani belli bir süreden bu tarafa gelen veya bu taraftan öbür tarafa geçecek geleceği akışını değil. Belli bir anda var olanı gösterir. Benim de yaptığım o anki var olan durumunu değerlendirmek arkadaşlar. Yani efendim işte şöyle şeyleri de vardı, böyle şeyleri de vardı. Yani ben İşimiz o değil. Burada bilançonun kalemlerini okumayı, önemli kalemlerini, yatırımcı açısından önem arz eden kalemleri, işletmeyi kar veya zararda direkt etkileyecek kalemleri mevcut durumuyla fotoğraflıyoruz. Evet. Bilançonun diğer finansal tablolardan ayırıcı özelliği anlık durumu göstermesidir. Halbuki her işletmenin başlamış ama henüz sonuçlanmamış, sonucu gelecek dönemlerde alınacak. Hani arkadaşlar işletmelerin yatırımları var. Efendim bu yatırımlarının neticesinde geri dönüşüm sağlayacağı menfaatler var. Ama bu yatırım doğrultusunda hala devam etmekte olan işlerden ötürü bir takım yine yükümlülüklerin altına gireceği durumların olması, gelecek dönemlerde alınacak, gelecek dönemlerde varlık veya yükümlülüğe dönüşecek işlemleri koşullu hak ve yükümlülükleri vardır. Ayrıca bir işletmenin belli bir anda varlık, yükümlülük veya öz kaynak olarak nitelendirilmediği için bilançonun içinde yer almayan ancak belleğinde tutulması gereken olayları, işlemleri vardır. Yani mevcut bilançoyu hazırladığı dönemin hemen sonrasında belli bir andan sonra varlık ve borçlarının ve öz kaynaklarının nitelendirilmediği, henüz değerlendirilmediği ve bilançonun içerisinde yer almayan ama yer almaması kayıt altına alınmaması demek değil, bellekte tutulması gereken olaylarının ve işlemlerinden söz ediliyor. İşte bu tür olaylar, işlemler bir tür bellek hesabı olan bilanço dışı hesaplarda, yani nazım hesaplarda izlenir. Bir sonraki dönem bu gerçekleştikçe gelecekteki dönemlerdeki gerçekleşmeler nazım hesaplardan bilançolara aktarılır.
Bilanço dışı işlemler ya da başka bir deyişle bilanço altı bankacılık, görünmeyen bankacılık özellikle 1980'li yılların başlarından itibaren gelişme göstermektedir. Ekonomik ve finansal ortamda değişmeler, risklerin artışı, korunganlık tekniklerinin bankalarda yaygın biçimde kullanılması, dış ticarette buna bağlı gayri nakdi kredilerde artış, sermaye piyasalarının gelişmesi ve kullanılan finansal araçların çeşitlenmesi, bankaların yeni hizmetler geliştirmeleri, bankaların bilanço altı işlemlerini büyük ölçüde artırmıştır. Bir önceki videomda belirtmiştim, tekrar belirtiyorum. Bilanço altı ya da dışı işlemleri dikkate almadan bankaların taşıdığı riskleri, yükümlülükleri değerlendirmeye olanak yoktur arkadaşlar. Evet. Yani nazım hesaplar aynı zamanda bize bir sonraki bilanço dönemindeki oluşacak hareketleri de gösteriyor arkadaşlar. Henüz bilançoya intikal etmemiş ama bankanın hafızasında, belleğinde yer alan işlemler nazım hesaplarda takip ediliyor. Yani nazım hesaplar arkadaşlar bankalarda bilançolardan en az bilançolar kadar önem arz ediyor. Bir sonraki kalemlerdeki değişikliklerin, yani varlık değişiminin, efendim pasif yani yükümlülüklerinin değişiminin bize burada bir kısmını ortaya koyuyor. Evet, türev finansal araçlar arkadaşlar. Bunu bilelim. Ne diyor türev finansal araçlar? Bankalar riskten korunmak, maliyeti düşürmek, gelecek belirsizliğini azaltmak, spekülasyon olarak da nitelense kar sağlayabilmek için faiz ve döviz kuru sözleşmeler yapmaktadır. Türev finansal araçlar için genel bir kabul görmüş bir tanım verilmemiştir. Vadeli işlemler, mali gelecek sözleşmeleri, swap ve opsiyonlar ve benzerleri özelliklere sahip finansal araçlar Swap ve opsiyonlar ve benzerleri özelliklere sahip finansal araçlar örnekler verilerek tasviri ile tanımlanmamaktadır. Pardon, düzeltiyorum, tanımlanmaktadır. Finansal türevlerin muhasebe uygulamalarında da bir tek düzelik yoktur. Bu durum nedeniyle bilanço düzenlendiği tarih itibariyle vadesi gelmemiş, kesin bir hak veya yükümlülüğe dönüşmemiş, henüz kar veya zararı izleyen dönemlerde gerçekleştirilebilecek olan türev araçların tutarı bilanço dışı varlıklarda gösterilmektedir. Yani arkadaşlar, henüz daha mesela şurada saydık türev finansal araçları, riskten korunma amaçlı türev finansal araçlar. Bu araçlar henüz kar veya zarara yansımamış ama kayıt altında veya henüz vadeli döviz alım satım işlemleri yapıp henüz vadesi dolmamış. Şimdi vadeli, yani adı üzerinde diyelim ki vadeli bir döviz alım satım işlemi yaptı bankanın mudisi. Aradan bir zaman geçti, diyelim ki 3 aylık bir döviz alım satım işlemi yaptı. 3 aya da vade verdi ama mudi sıkıştı. Mudi sıkıştı. Gidip bozdurdu. Vadeyi bozdurdu. Şimdi bankanın, Mudi'nin, şunu da bilmekte fayda var arkadaşlar. Mudi'nin tek taraflı sözleşmeyi iptal etmesi gibi bir hakkı yoktur. Ancak ve ancak banka bu sözleşmeyi iptal etmeyi kabul ederse geçen zaman süre içerisinde doğan faizi ödemeyebilir ya da vadesiz mevduat faizini ödeyebilir. Şimdi bunu parantez içerisinde belirttikten sonra Mudi geldi, dedi ki ben paraya sıkıştım, ben bu vadeyi bozduracağım. Şimdi bu vade sonunda bankanın ödeyeceği para belli size.
Fakat vadesi gelmedi. Bankada bu parayı kullanımına aldı, başka yerde kullandı, bağladı. Buradan doğacak kar veya zarar henüz bakın burada tanımda olduğu gibi vadesi dolmadığı için kesin bir hak ve yükümlülüğe dönüşmemiş kar ve zararı izleyen dönemlerde gerçekleştirilebilecek olan türev araçların tutarı bilanço dışı varlıklarda gösterilmektedir. Yani şurada vadeli döviz aldık. Banka şu tarihte almış efendim, bir yıl sonraki ödeyeceği para bu. Vadeli döviz mevduatı için alım satım işlemlerinden, ama vadesinden önce geldiği için burada hesaplar karıştı. Banka bu parayı kullanamadı zamanında vadesinden önce çektiği için ve buradan bir takım banka da zarar etti ama faiz ödemedi. İşte bu aradaki hesaplar bilanço dışı işlemlerde takip edilmekte. Evet, bundan sonra bankalarda arkadaşlar pasiflerin, yani borçların ve aktiflerin nasıl değerlendirileceğini, hangi kalemleri hangi kalemlerle oranlayacağımızı, hangi kalemin yüksekliğinin veya düşüklüğünün önemini işleyeceğiz. Bundan sonra analizi yaparken de bunların formülizasyonlarını ben talep eden arkadaşlara vereceğim. Onlar da bankaları kendi uğraşı ve kendilerini geliştirmeleri doğrultusunda bankaları en azından piyasadaki yorumculardan daha iyi değerlendirebilecek duruma gelecekler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkese yeniden iyi tatiller, sağlıklı, mutlu, neşeli hafta sonları temenni ediyorum.